Goldson bıraktı. Tavernier. Yanis Hagi. Morelos kontrol iyi olmadı. Luyindama Kent yerden yuvarladı. Hagi. Hagi dokundu. Kayarak müdahale Fatih ve Marcao topu dışarı attı. Orta geldi ceza alanı, arka alan Goldson yine sekti top. Penaltı beklentileri var. Devam diyor hakem. Az önce yaşanan karambol. Goldson burada kafayı vurdu. Marcao kontrol etti. Taylan. Taylan döndü. Feghouli hareketli ona doğru. Feghouli ceza alanı dokunamıyor. Sofyan Feghouli. Taylan çok iyi gördü onu. Offside yok. Barisic korneri kullanıyor. Orta geldi. Kafa vuruşu son anda Luyindama. Goldson yine kafayı vurdu. Luyindama dokundu, korneri attı. İşaretini verdi Treimanis. Belhanda. Belhanda yaptı ortayı. Kafa vuruşu Rangers defansından. Taylan'ın şutu isabetli değil. Marcao'dan Feghouli'ye doğru top oyunda. Omar. Bu dakikalarda oyunda dengeyi kurdu Galatasaray. Feghouli, Taylan, Morelos onu kovaladı. Emre, sol kanatta Lines. Yanında Babel var. Bıraktı Babel'e. Babel sol ayak yaptı ortayı. Arka alan bir vuruş, top dışarıda. Feghouli geldi vurdu ama kaleyi bulamıyor. Kale vuruşunu işaret etti Treimanis. Bir anlık hata, araya girdi Emre. Emre gidiyor topla. Emre süratli. Emre. Emre çekti topu. Emre yerden yuvarladı. Gol pozisyonu, bir vuruş. Feghouli çok kötü vurdu. Ağır isimler Rangers defansında. Burada Emre böyle götürdü topu. Pası da güzel ama Feghouli istediği vuruşu yapamıyor. Belhanda yaptı ortayı. Arka alan Helander kafayı vuruyor. Marcao'dan önce kafayı vurdu. Şimdi Feghouli ceza alanı çevirdi. Penaltı beklentileri, hayır diyor hakem. Az önceki pozisyon görüntüde. Morelos uzaklaştıramadı. Feghouli, Feghouli ortaya çevirdi. Burada Goldson'a çarpan top. Barisic yaptı ortayı. Ön direkte Luyindama. Dönen top. Kamara, top dışarıda.
Godson'dan uzun bir top. Hareketlenen Ryan Kent. Kent solunu aldı. Yerden son anda Marcao. Gerilerden şut Morelos. Yine Marcao. Lines araya girdi. Lines. Belhanda. Babel. Belhanda yine hareketlendi. Belhanda son çizgide. Belhanda sıyrıldı. Geriye doğru bıraktı Emre. Emre iki oyuncu arasında. Emre yerde faul. Lines. Ve ilk yarıda son düdük geliyor. Rangers Galatasaray mücadelesinde ilk yarıda gol yok diyor. Başarılar Galatasaray. Taylan. Kamara'dan sola Ryan Kent. Luyindama gitti üzerine. Kent yaptı ortayı, arka alan, kafa vuruşu Fatih. Morelos bomboş kaldı, kafayı vurdu. İkinci yarıdaki ilk ciddi atak Rangers'tan. Godson uzun oynamayı tercih ediyor. Omar kafayı vurdu. Hacı. Kamara. Morelos. Arfield. Tavernier. Tavernier yerden. Şimdi Hacı bıraktı ceza alanı. Tehlike var top ağlarda. Arfield topu ağlara yolluyor. Morelos bıraktı. Hacı kontrol, tek pas. Arfield Fatih'i mağlup ediyor. En teknik oyuncuları olduğunu belirtmiştik. Ianis Hagi'nin kontrol ve tek pası mükemmel. Arfield da ayağının dışıyla böyle bitirdi. bir sıfır önde Rangers. Kamara'dan sol kanada Barisic. Yerden bıraktı Kent. Araya giren Luyindama. beş oyuncu ileride kaldı Rangers'a. Luyindama yerden pası Feghouli. Falcao boş ona doğru. Falcao aldı topu. Ceza alanında Falcao. Falcao yaptı ortayı. Arka alan Belhanda'nın öncesinde Tavernier dokundu. Taylan.
Luyindama. Omar. Feghouli. Belhanda hareketlendi ona doğru. Belhanda ceza alanında. Belhanda yerden, top dışarıda. Falcao'dan önce Goldson dokundu. Goldson'ın son anda müdahalesi var. Belhanda böyle hareketlendi. Yerden çevirdi. Goldson dokunuyor. Kamara. Sol kanatta Ryan Kent. Kent geriye döndü. Kamara. Barisic. Barisic orta şansı aradı. Omar'dan sekti top. Arka alan, kafa ve gol. Tavernier.
Goal scorer for Rangers, number two, James Tavernier.
Omar'a rağmen ortasını yaptı. Barisic, Linnes, Tavernier birlikte yükseldiler. Fatih bu topu çıkartamadı. Taylan. Linnes'ten tekrar Taylan. Taylan'dan Omar. Omar hareketlendi onun koşu yoluna doğru. Kamara geldi, müdahale etti. Baskı Emre'den. Emre yerden pası, Belhanda yerde kaldı. Gözler hakemde, devam diyor hakem. Belhanda sinirlendi, hakem oyunu devam ettiriyor. Yerde kaldı. Bir kez daha izleyelim. Emre'nin pası. Belhanda döndü. Arfield'ın topa hamlesi yok.
It's the change for Galatasaray. Off comes number eight, Ryan Babel.
Ömer korneri kullanacak. Linnes kaleye baktı. Linnes vurdu, top dışarıda. Alanda Morelos dışarı attı topu. Net bir gol şansı daha Rangers adına. Alfredo Morelos topu dışarı yolladı. Bu da az önce yakın mesafeden Morelos'un Tayland'dan ceza alanı, Omar vurdu, McGregor. Falcao'nun yerde kaldığı pozisyon var. Helander'le mücadele halindeydi. Omar'ın zor pozisyonda bu vuruşu McGregor.
Ömer korneri kullanacak. Ömer yaptı ortayı, arka alan kafa vuruşu ve gol! Top ağlara gidiyor. Marcao golü attı. Umutlanıyoruz son beş dakikaya girerken. Ömer'in ortası. Bomboş Marcao kafayı vurdu. McGregor ve savunmanın müdahalesi yeterli olmadı.
Substitution for Rangers coming off is number twenty, Alfredo Morelos.
Umutlanıyoruz. Fark bire iniyor.
And he's replaced by number eleven, Sidney Layton.
Dakika seksen yedi. Marcao'nun golü farklı açılardan görüntüde. Ne McGregor, Marcao'dan yine Linnes ve hakem maçı bitiriyor. Rangers iki, Galatasaray bir maçın sonucu. Galatasaray Avrupa'ya veda ediyor.